Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Mert kardeşimin yanındayım. Kendisi Adana'da Meydan Mahallesi'nde kuş beslemekte. Adana yerli güver güvercinlere meraklı. Değil mi Mert?
Evet abi.
Şöyle bugün Mert'in kuşlarını tanıyacağız. Güzel siyahları var. Karşınızda gördüğünüz gibi sakarları var. Onları öyle bir yakından tanıyacağız kuşları. Önce kendini tanıyak. Kardeşi A yeğeni Ahmet de burada.
Yeğenim abi.
E Mert, söz sende kardeşim.
Ona abi sen ilk başta da konuş.
Küçüklüğümüzden beri abi biz kuş besleriz işte.
Tamam kardeşim.
Kuşlarımız bunlardır abi. Bunlar yadırgalık işte. Savaşa bunlarla uğraşıyoruz. Şu an altlarında cülükleri var abi.
Hemen hemen hepsinin altında bu cülük var ha.
Evet abi. Evet.
Değil mi Ahmet?
Evet abi. Bunun cülüğü var. Bunun da var. Şunun da var. Bunda da var abi. Hepsinin cülükte işte abi. Bunlar yadırgalık yani abi. Yabancı kuşlara bunlarla uğraşıyoruz.
Ya iyinin kötüsü değil mi yadırga?
Evet abi, kötü bunlar yani. Savaşçı yani.
Ya kuşun kuşun kötüsü olmaz da.
Tabi.
Normal bunlar abi kuşlarımız.
Arkadaşlar Mert bu arada da Adana'nın hızlı kuşçularından ha.
Star değil yani.
Bak hele demin şeyi tuttun katraniyi.
He abi.
Ayağımızı sürttük.
<laughs> Yeter ki insin abi, sıkıntı yok.
<laughs> Bak hele kaşla göz arasında nasıl yakaladın onu ya?
Abi ye- insin yeter ki ya.
He. Damı da arkadaşlar damı da görüyorsunuz. Ee, Adana ayaklarımızın altında havaalanı gibi yapmış. Niye bu kadar yükselttin Mert?
Abi şimdi hep şey oldu abi. Da
Yüksek dam.
Değil mi? Yüksek dam.
yüksek damlara kuş iniyor abi.
Ben bunu daha önceki çekimde, çekimde söyledim ben.
Engin damlar bitti.
Hani kuş sağa sola tarafa gittiği zaman dam engin olduğu zaman görmüyorsun değil mi?
Evet abi.
Evet.
Bak dün şunu tuttuk abi. Bak bu kuşu tuttuk abi. Reyhan'da bozuk.
Arkadaşlar bir tane burada böyle reyhanlı bozluğumuz var. Daha genç bir kuş.
Dünen abi onu tuttuk.
E, bunu dün tutmuş.
Bak bunu da tuttuk abi. Bunlar hep tutma abi. Bunlar hep abi havadan gelen kuşlar abi bunlar. Bak bu zıklı abi.
Kanadı bağlı bunun.
Bak bu beyaz da tutma abi.
Haftada kaç tane kuş yakalıyorsun ya Mert?
Abi günde tutuyor ya işte. Her gün olmasa da.
Sahibine veriyor. Sahibi çıkıyor veriyor. Bize kalıyor.
O beyaz abi tutma abi.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Sahibi ayağında boncuğu falan hani şey olduğu zaman Mert kardeşim arıyor. Kuşu da sahibine teslim ediyor yani. Sa sahibi çıkmasa da artık kendine.
Bak bunlar da abi cülüklerimiz abi.
Evet.
Evet abi. Uçuruyor deniyor abi. Deniyor satıyor. Bak bunlar da bizim kapı cülüklerimiz abi.
Burada da bir üç dört tane sakar cülüğümüz var.
Abi bunlar hep kapı cülüklerimiz. Bunlar hep emek. Emek olmadan yemek olmaz abi.
Evet.
Daha var abi. Sen atak mı abi bunları da?
Bunlar kaç haftalık Mert?
Bunlar
üç haftalık abi işte bu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha bunlar üç haftalık. Bak hele bunun ayağına boncuk niye taktın? Uçar gider diye mi?
abi onun ayağı şey bileyim abi, çapraz abi.
Yok, bunda bizim ismimiz var işte abi. Tuttular marasınlar diye işte. Küçükken takılan.
Ya ne mi?
Ee,
Ökçe yazıyor abi.
Ökçe yazıyor abi.
geleceğim bunlar savaşçıları mı olacak şimdi?
Bunlar yok abi. Bunlar abi iyi abi kuşlarımız.
İyiler abi. İyi. İyi kuşların cülü abi.
İyi kuşlarımızın çocukları abi bunlar.
Öyle kötü, kötü kuşlara besletiyoruz işte abi.
Ahmet gel sen de şurada bir şey yapalım ya. Bir orayı bir konuşalım şu dolabı.
Bu abi hemen hemen yedi senedir.
Sen, sen gel, gel bu tarafa, karanlık oluyor çünkü. Yürüklere de basmayalım.
Bu yedi senedir bizim kapımızda abi. Muskalı sakar. Evet abi. Kapı cülümüzdür. Gözünü burada açtı abi. Savaşçı iyi bir kuş değil abi.
Anladım.
Altına başka bir kuşun yumurtasını sürdük. Cülük beslettik abi. Ha, cülüğünü de büyütüyor. Aynı keza burada da bir yadırgalık kuşumuz var. Dışarıdalar şu an abi. Aa, bu da yadırgalık bir sakar abi. Küpeli bir sakar. Savaşçı. Şurada bir siyahımız var.
Kırma abi.
Kırma siyah abi. Savaşçı yani.
Bak hele aslında e, benim gittiğim damlarda mesela hani kuşçular yani mesela bu kırmalara şey yani şey çıkıyorlar. Nasıl diyeyim? İstemiyorlar yani bir yerli kuşu mesela taklacıyla hani kırmalarını istemiyorlar.
Abi
Niye? Yani
her abi kuşun şeyi başkadır abi, zevki başkadır.
Tabi. Burada da var bir tane cülüğümüz. İyi kuşların cülüğü abi hep bunlar. Kötü kuşlara besletiyoruz böyle abi.
anladım.
Bak abi, abi gel işte şunlara, şunlara da göstereyim abi.
Barakaya geç.
Bak şunlar iyi abi. Abi bak bu Şam'ı abi.
Atma atma, dolapta çekelim onları, yakından göreyim.
Kuşlar hep çıkıyor abi.
Ha sen Mert burada tanıt kardeşim bunları.
Bak bu Şam'ı abi.
Evet.
Ya bu kapı cülümüz abi. İyi kuşun çocukları. Bak bu sakarımız abi. O sakar damızlık abi. Abi şundan bak abi. Bak bu abi. Kırmızı mameli.
Oraya geleceğim. Oraya, oraya geleceğim. Şöyle bir çekelim. Mert demin ben çekimden önce bu kuş benden büyük diyordun ya. Ne bunu?
Evet abi. Abi bu yıllardan belli bizde ya. Belki on iki seneden belli bizde. on iki on üç seneden belli.
Yani ortalama kaç yaşındadır şimdi bu kuş?
on iki yaşında var abi.
Maşallah.
Vallahi. Bak bu sakarımız abi, kapıcılığımız. Bunun oğlu abi. Bak bu sakarın oğlu.
İyi bir kuş abi o.
Bu alttaki.
Evet abi.
He.
Şurayı da alalım. Mert.
Abi dur. Şöyle geçeyim.
Sen böyle, böyle geç.
Bak kuşu abi. Bunu ben abi tut, tuttum abi. Çok çok iyi bir kuş.
İsimlerini de söyler misin ya bize?
Bu kuş şeyin kuşu abi. Mühendis Servet Gil'in kuşu.
Mühendis Servet çıkmadı mı sahibi?
Evet abi. Yok abi. Yani sahibinden var şey, o şey belli de abi sahibinde.
Alışverişimiz yok.
Bizim yok.
Anladım, alışverişiniz yok.
Alışveriş yok abi. Bak bu da abi zıklı abi. Bunu da abi cülük, cülükken tuttum. Sahibi, sahibi bellisiz, sahibi yok.
Bunlar bizim senin iyi kuşların değil mi?
Evet abi.
Şöyle yukarıda da bir maverdimiz var. Değil mi?
Evet abi. Kırmızı mı verdi?
Şöyle. O kapı cülü abi.
Bu değil mi?
Evet abi, altta da var bir tane, büyümüş onlar. Gelişmiş yani. Uçma çağına gelmiş. Şunun altında daha yeni cülük çıktı abi. Dönen.
Taklacı.
Taklacı, evet abi.
Bu taklacı mı?
Evet abi.
Mesela bunu attığımız zaman sayar mı Mert?
Yok.
Öyle fazla şey değil abi.
Halis değil abi.
Halis değil abi.
He, iyi değil yani.
Normal yani abi.
İyisi değil yani, normal.
He.
Bunlar bakıcı niyetine abi. Cülük var altında onun da.
Bak abi yürü.
E tamam, çekimi fazla uzatmayak. Buraları tanıdık. Çünkü Mert kardeşimize kuş da uçuracağı için.
Evet abi.
Burada da Mert'in çocukluk arkadaşı var. O da kuş besliyor. Kardeşim senden de senden de bir iki cümle alak ya Samet.
Samet abimiz. Aleyküm Samet derler.
Vallahi bir ne cumalar. Bizim buralar herkes biliyor zaten. Bizim burası savaş bölgesi. Geçen sefer demiştim ben.
Aynen.
Burada herkes sokakta dost, <laughs> damda düşman. Aynı şey, değişen bir şey yok yani abi. Burada üç tane bir yere koyup uçurabiliyorsan senden yiğidi yok.
Aynen.
Kuşun düşüp geri geliyorsa senin kuşundan yiğidi yok. Ya başka bu yani, başka bir şey yok abi. Ya kırma mırma diyor da yani. Mesela ne demek kırma herkes sevmez. Abi kırma var, kırma var ya. Millette kırma var yani. Yerliye taş çıkartır. Bir gün misafirin olursan sana öyle bir kırma izletirim yani.
İnşallah geliriz bir gün.
Alacağım ben kırmayı da.
Mert, Mert kardeş.
Eğer almazlarsa o kırma elimizden inşallah.
He, Mert kardeşimle geliriz çayını içmeye.
Gel abi. Gideriz abi.
Mert sen biraz kendinden bahset ya.
Abi anlat.
Geçen çekimde ben aslında niye seni ısrarla istedim? Çekimde, e, geçen çekimde seni takipçiler hani Mert
Abi anlat. Gerek yok anlatmaya. Biz abi herkes tanır, herkes biliyor abi.
e, Mert abi bir daha çek dediler.
Sıkıntı yok.
E, biz de geldik çek. Şu dolabı açacağız mı? Ta- tanıttık mı orayı?
Açalım abi. Yok abi.
Şey attık abi zaten bu tarafa. Kuşları attık. Abi bu
Şöyle bir de yakın.
Şu tutma işte.
tutma. Zıklı.
Şu da safi dişimiz abi. Kapı cülüğümüz. Dişi o. O beyaz da tutma yumurtada şu an.
Tutma abi, ikisi tutma abi. O dişili erkekli tutma. Ayrı ayrı ama tuttuk abi, ayrı zamanda.
Evet. Onu ona çift ettik.
Bak bu da şey gelin kuşlar abi. Sana şöyle söyleyeyim ben şey.
Mobilyacı Ercan.
Evet abi Ercangil. Mobilyacı Ercan'ın kuşları. Bu da abi onun. Abi bu Şam'ı da tutma abi.
Şu Şam'ı da tutun.
O dişi kapıcılığımız.
Dişli kapı cülüğümüz.
Vallahi kuşlar, kuşlarımız yok abi. Vardı hep sattık abi, yine doldu kuş.
He. Mert bize hangilerini uçuracaksın şimdi?
Şu ikisini uçuralım abi.
Tamam la, tamam nasıl isterseniz.
Sakarları.
Geç. Geldi olmaz.
E Ahmet senden bir iki cümle alak ya. Mesela Mert'i biliyor herhalde, Mert mi sana aşıladı kuşu?
Evet abi. Ondan gördüklerimizi yapıyoruz işte abi.
He.
Öğretmenimiz o. Kendimi bildim bileli abi dama çıkarım. İlgilenirim kuşlarla yani. Bir hobimiz abi işte bu da. Bir yere gitmiyor. Kötü huyumuz yok. Bir kötü huyumuz bu kuş işte abi. Zevk işi ya. Zevk meselesi abi.
Anladım.
Abi şuna bak.
Mert sağlam kuşları uçur ha. Yani gidecek olanları yok yok gitmesin.
Sıkıntı yok abi, gitsin abi ya, sıkıntı yok.
Zevk
Öyle diyor abi. Sen dediğim memleket büyüdü, gerek yok diye. Bunlar abi acemi kuşlar, bunlar havadan geldi.
Arkadaşlar Mert iki tane sakar atıyor bize.
He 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 abi. Ahmet. Bak abi bayrak da. Ahmet gel tut Ahmet, Ahmet gel tut Ahmet.
Özel yaptırdım.
Gel tut Ahmet. Namı der Ökçe eğlenmem abi. Ahmet gel tutsana ya.
Ters tutuyor lan. Yok.
Mert, Mert kardeşime kendine özel bayrak yaptırmış.
He abi.
Resimdekiler kim Mert?
Abi şu abi şey abi rahmetli babam o da abi şey abi emmim abi.
Allah rahmet eylesin.
Benim babam abi o.
Şöyle tam tut da gözün gözükmüyor biliyor musun?
Ne dedim size abi. Kuşlar gidiyor. Anne de kuşlar.
Tamam Mert. Nerede şimdi sakarlarımız nerede?
Aa, şu tarafa doğru uçtular abi.
Ha abi şu da. Şu abi yorgun bilmiyorum abi öğlenden sonra uçuruyor.
Bak bunlar da abi iki tane matkabımız.
Silahlarımız.
Yok şimdi e, dönsün. Dönsün istersen al dur.
Ha burada abi. Abi kuşlar abi öğlenden beri uçuyor kuşlar.
Bunlar savaşçı kuşlar.
Abi çekeceğim ha.
Çek çek.
Abi kuşlar cürükte olmazsa bana yine atar iki tane.
He, yok. E,
İyisinden.
bu kadar yeter bence. İki tane kuşları da yormuşsun zaten herhalde Mert.
Evet abi öğlenden beri uçuruyorum abi acemi kuşları.
Bir de cücükler var abi.
Aynen.
Sen de çekecek ha. He he. Abi o da abi o da şey abi. O mahallenin reisi.
Namı değer bedel.
Namı değer Bedel.
Bedel reis.
El salla el salla ya abi.
El salla el salla.
<laughs> Tamam, Medel'i de ziyaret ederiz ya bir gün.
Gideriz abi, sıkıntı yok.
He.
İşte abi olan bu abi.
Anladım. Mert, e, bir de kuşları böyle bir yerde alabilir miyiz ya?
Damımız bu. Alak abi açak abi.
Ben de çekeceğim abi, yoksa ben burada durayım mı?
Gelecek ya şimdi.
Konuşayım mı?
Ko-
Bir insan sıkıntımız olmasa abi kuşunu veririz.
Abi
Satarız sıkıntımız yoksa.
Abi şimdi geçeceğim birazdan abi.
Sıkıntımız varsa da abi kralı gelse vermek mesela abi.
Abi bekle gelirim minin orada.
Mert şuraya biraz yem atar mısın?
Abi gelirim birazdan abi. Geldim mi sen ararım ben yani. Yarım saat abi.
Arkadaşlar, e,
İzliyor izliyor.
Mert ve Ahmet kardeşimin e, yerli kuşları böyle.
Şu tarafta kapıya geldi abi mesela. Vermedik kuşlarını. Arka taraf.
Niye?
Abi sıkıntımız var. Kralı gelse de alamaz. Ama sıkıntımız olmasa abi satarız yem parasına.
E bir şekilde alır abi.
Yani bir şekilde alır yani. Sev, sevdiğimiz insan gelir alır. Kıramayacağımız insan gelir alır. Ama hatası varsa kral da gelse alamaz abi.
Abi şurası var ya bak burası. Abi. Şurada abi iki tane kuşçu var. iki üç tane kuşçu var. Onlar bizden kuş alamaz.
Ebedi de alamaz abi.
Vallahi inşallah aranda bir sorun varsa inşallah hallolur be Mert en kısa zamanda. Ne diyeyim valla biz
Yok yok daha bitti abi.
Yok abi yok.
biz hep biz hep şeyden yanayız yani, hep iyilikten.
Alamazlar.
E...
İyilik yaptık olmadı abi. Kendileri her şey yaptı sıkıntı.
Arkadaşlar videomuzun e, sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya sen abi baktırın ben.
Mert kardeşimin yerli kuşları böyle. Mert ekleyeceğim, eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Abi. Yok abi şu an yok abi.
Senin Ahmet?
Benim de yok abi.
Abi sana senin büyük abi.
Samet de kendinden vazgeçmiş.
Ne yok.
Samet abi şu an yorulmuş abi.
Herkes Allah'a emanet olsun.
İşten gelmiş.
Ya işten geldik bak çalışıyor.
Tamam.
Herkes Allah'a emanet.
Tamam. Mert, sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Çekimden dolayı sana teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, sen de sağ ol abi yani. Varlığın yeter.
Arkadaşlar bir başka e, videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.